Sağlıkta şiddet hızla devam etmektedir. Dün akşam saatlerinde Kahramanmaraş ilimizde ve Balıkesir ilimizden gelen haberler yine bizleri derinden üzmüştür. Kahramanmaraş ilimizdeki bir kadının pompalı tüfekle hastane acilini saldırmış olması ve orada çalışanlarımızı tehdit etmesi, panik hali yaşatması ve aynı şekilde Balıkesir ilimizde hasta yatağında yatan bir vatandaşı bir başkasının silahla gelip ateş edip gitmesi gerçekten sağlık kuruluşlarımızdaki güvenlik e, zafiyetini bir kez daha ortaya koymuştur. Ve sağlıkta şiddeti önlemek adına yetkililerimiz maalesef samimi değildirler. Sağlıkta şiddeti önlemek isteselerdi bugüne kadar onlarca kez sağlıkta şiddet önlenirdi. Sağlıkta şiddeti önlemek için pansuman tedbirlerle, görsel tedbirlerle e, basının önüne çıkan ya da kamuoyunun önüne çıkanları kesinlikle kabul etmiyoruz. Gri kodla, beyaz kodla ya da X-ray cihazlarıyla sağlıkta şiddet önlenmez. Sağlıkta şiddet etkili yasalarla önlenir. Etkili, caydırıcı olan cezalarla önlenir. Sağlıkta şiddeti önlemek için öncelikle e, ceza verilen insanların cezalarının hükmün geri açık geri bırakılması e, çerçevesinde değerlendirilmemesinde fayda vardır ve sağlıkta şiddet uygulayanların kamu hizmetlerinden belli bir süre acil hizmetler dışında mahrum bırakılması gerekir. Ama maalesef bizim sağlık hizmetleri sunumumuz vatandaş memnuniyeti üzerinden gitmiş olmasından dolayı sağlıkta şiddeti önlemekle ilgili yetkililerimizin bir derdinin olduğunu bizler inanmıyoruz. Bizim ambulanslarımızın takside olmuş gibi kullanması, e, aile hekimlerimizin ilaç yazma memurları gibi e, görülmesi maalesef sağlıkta şiddeti her geçen gün körüklemektedir.